Hong Kong'dan Washington'a kadar Kerem Hoca ile yakaladığımız önemli bir gerçek var. Hemen söyleyeyim. Batı'dakiler diyor ki biz özgürlüğü ziyadesiyle yaşadık. Şimdi biraz zararlarını gördük. O yüzden özgürlükleri bir kısım kısıtlamaya başladık diyor. Doğudakiler de şunu diyor. Ya daha yeni yaşamıştık özgürlüğün nimetlerini. Niye batıdan itibaren siz özgürlükleri geri almaya başladınız diyor. Bence doğudakiler haklı. Neden? Çünkü binlerce yıldır sosyal eşitlik ve adalet için verilen savaşlar vardı. Onların sonu gelmedi. Herkes yoruldu. Bunları elde etmek için insanlık çırpındı, kayıplar yaşadı, ihanetler yaşadı. Hatta ahlak dışı fırsatçılık hiç bitmedi. Şimdi üst üste iki programda bunu inceliyoruz. Yani geçen hafta inceledik, bu hafta da inceleyeceğiz. Avrupa'da mesela özgür düşünce nasıl geriledi? Dünya savaş iklimine nasıl sokuldu? Gerçekler nasıl algıyla örtülüyor? Gençler neden artık bizlerin yolunda yürümüyor? Neden istemiyorlar bunu? Normal. Yani şimdi ekonomik veriler rötuşlanıyor. Gözle görülen gerçekler bile siz yanlış görüyorsunuz falan gibi ondan sonra empoze ediliyor. Ve bunların sonuçlarının nereye varacağını hepimiz biliyoruz. Ya özgür irade 300 yıldır baş tacı ediliyordu. Sonra birileri dedi ki bu özgürlük tehlikeli. Ne yapalım? Özgür iradeyi ikiye ayıralım. İradeyi aldığımız zaten özgürlüğe gerek kalmıyor diye. Dolayısıyla insanların iradesine saldırmaya başladı bütün bu rejimler.